Herkese merhaba. Zekeriya Hoca ile Türkçe dersine hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde çekimli fiil ile fiilimsi arasındaki farkların ne olduğunu örneklerle açıklamaya çalışacağız. Evet, e, genelde fiillerle fiilimsiyi karıştıran öğrencilerimiz mutlaka oluyor. Cümlede hangisi fiil, hangisi fiilimsi e, kararsız kalıyorlar ve maalesef soruları yanlış olarak cevaplıyorlar. Şimdi bu dersimizde e, fiilimsi ve çekimli fiil arasındaki farkı net olarak örneklerle aktarmış olacağız. Evet, bir cümlede kullanılan çekimli fiil ile fiilimsinin arasındaki farkı bulmak bazen zor olabiliyor. Aslında kip eklerini, fiil çekimini ve fiilimsi eklerini iyi bilen bir kişi için belki de anlatacaklarımız çok basit gelebilir. Fakat cümlelerde sıklıkla karıştırılan bu konunun püf noktaları hakkında açıklamalar yapmaya çalışacağım. Şimdi çekimli fiilin ne olduğunu, cümlede fiilimsinin nasıl bulunacağını daha önce e, videolarımızda paylaştım. Bu yazılara öncelikle bir göz atmanız gerektiğini hatırlatmış olayım. Konuyu daha iyi kavramanız açısından e, önceki videolara bir göz atmanız da fayda var diyorum. Her zaman söylenen şu kuralı da hatırlatarak konu anlatımına başlayalım. Fiilimsilerde çekimli fiillerde fiil kök ve gövdelerini aldıkları eklerle oluşurlar. Şimdi bakalım. Çekimli fiillerde fiil kök ve gövdelerine aldıkları eklerle oluşurlar. Fiilimsi ve çekimli fiiller. Bazen öğrencilerimiz e, isim e, olan e, köklere de e, gelen ekleri fiilimsi ek olarak e, görüyorlar. Bu yanlış bir görüş açısı. Dolayısıyla her zaman tekrar ediyoruz, anlatıyoruz. Fiilimsiler ve çekimli fiiller fiil kök ve gövdelerine aldıkları eklerle oluşur. Bunu unutmuyoruz. Fakat fiilimsiler cümlelerde isim, sıfat veya ne oluyordu? Zarf görevinde kullanılıyordu. Çekimli fiiller cümlede yine fiil olarak yani yüklem görevi alırlar. Bir çekimli fiil için kuralımız bu. Fiil artı kip artı şahıs üçlüsünün bulunması şarttır. Ve bu üçlü bir aradayken bir yargı bildirir ve cümlede yüklem görevi üstlenir. Örneğin okuyorsun kelimesinde oku fiil kökü, bir adet kip eki olan yor ve bir tane de şahıs eki sun almıştır. Ve bu kelime zaman ve yargı bildiren nedir? Bir yüklemdir. Demek ki çekimli fiiller mutlaka kip ek alırlar ve her zaman ne bildirirler? Bir yargı bildirirler.
Fakat fiilimsiler kesinlikle kip eki alamazlar. Ayrıca yargı bildirmezler. Buna kısaca yarım yargı bildirirler de diyebiliriz. Şimdi bir örnek verelim. Çocuğun elinde sönmüş birkaç balon görmüş. Burada koyu yazılanlara dikkat edelim. Müş ekleri. Yukarıdaki cümleye dikkatle bakın. Bu cümlede iki farklı kelime yazılışları aynı olan ve kalın şekilde bildirilen bir ek almış. Bunların ikisinde de kökü fiil. Fakat bunlardan yalnızca biri çekimli fiil. Çünkü bu kelimelerden birincisi sönmüş, herhangi bir kip ve şahıs eki almamıştır. Buradaki müş eki sıfat fiil yapan ektir. Bu eki aldıktan sonra cümlede balon isminin sıfatı olmuştur. Bunun için bu kelime fiilimsidir diyoruz. Görmüş kelimesi ise cümlede yargıyı üzerinde toplamış ve duyulan geçmiş zaman kip ekiyle üçüncü tekil şahıs eki almıştır. Bunun için bu kelime nedir? Çekimli fiildir. Dolayısıyla sönmüş birkaç balon derken burada aynı zamanda sıfat fiilin sıfat tamlaması oluşturduğunu da görerek bunun direkt fiilimsi olduğu kanaatine varıyoruz. Burada da görmüş sözcüğündeki müş eki duyulan geçmiş zaman. Kim görmüş? O. Yani duyulan geçmiş zaman kip ekiyle üçüncü tekil şahıs üzerinde yargının toplandığını görüyoruz. Dolayısıyla çekimli fiildir. Görmüş. Aynı şekilde dönülmez yollara gidenler bir daha gelmez cümlesinde de mez eki iki farklı kelimeye gelmiştir. Biri dönülmez, biri gelmez. Buna rağmen bu ek birincisinde sıfat fiil eki, bakalım dönülmez yollar derken yine sıfat tamlaması oluşturmuş. Buradaki mez eki sıfat fiil ekini hatırlayalım. Anası mezar dikecekmişten buradaki mez ekinin sıfat fiil eki. Dolayısıyla e, bu ekin fiilimsi olduğunu görebiliyoruz. İkincisinde ise bir daha gelmez, yani gelir sözcüğündeki geniş zamanın olumsuzu anlamında bir kip ekidir. Kip eki alan kelime çekimli fiil olarak görev yapar. Ayrıca birinci kelimede cümlede sıfat görevi yüklendiğini hatırlamış olalım. Bu bilgilere göre ilk kelime fiilimsi, dönülmez, ikinci kelime de çekimli fiildir diyoruz. Burada da bir not ekleyelim. Çekimli fiiller genellikle cümlenin sonunda yer alırlar. Çünkü Türkçe'de kurallı cümlelerde yüklem nerede olur? Genellikle sondadır. Fakat sınavlarda şaşırtmak için çekimli fiilleri cümle ortasında vermeleri de mümkün gözükmektedir. Böyle durumlarda en güzel yöntem kelimenin cümlede hangi görevle kullanıldığına bakmak, yargı ifade edip etmediğini belirtmek, kip ve şahıs eki alıp almadığına odaklanmaktır. Burayı tekrar ediyorum. Böyle durumlarda en güzel yöntem kelimenin cümlede hangi görevle kullanıldığına bakmak, yargı ifade edip etmediğini belirlemek, kip ve şahıs eki alıp almadığına odaklanmaktır diyoruz. Burada bir de uyarımız var. Kelimeler gibi ekler de eş sesli olabilir. Fiilimsi konumuzda açıkladığımız gibi muş, ar, ecek ve mez gibi bazı ekler hem kip eki olarak hem de fiilimsi eki olarak karşımıza çıkabilir. Bunlar bildiğimiz üzere sıfat fiilin ekleri. Bu eklerin zaman ifade edip etmediklerine bakmak gerekir. Ayrıca bu eki alan kelime eğer isim, sıfat veya zarf görevinde oluyorsa fiilimsi olduğuna kanaat getirilmelidir. Buna da dikkat edelim. Yukarıdaki bilgiler ışığında aşağıdaki cümlelerdeki çekimli fiilleri ve fiilimsileri göstermeye çalışın diyorum. Aşağıdaki cümlelerin tamamında en az bir adet fiilimsi ve çekimli fiil bulunmaktadır. Yukarıdaki anlattığımız çekimli fiil ve fiilimsilerin ayırt edici özelliklerinden yola çıkarak ne kadar anladığınızı ölçmek amacıyla burada verilen dört tane cümlemiz var. Bu cümlelerde en az bir adet fiilimsi ve çekimli fiil olduğunu hatırlatmış olayım ve e, bunları doğru bir şekilde yaparsanız videoyu izledikten sonra ben buradaki fiilleri ve çekimli fiilleri daha sonra yorumlar kısmında sizinle paylaşacağım. Siz de oradan e, yapmış olduğunuz cevapları kontrol ederek konuyu ne kadar anlayıp anlamadığınızı ölçmüş olacaksınız. Hemen şöyle cümlelere bir göz atalım. Daha sonra dersimizi sonlandıralım. Eskiden burada sokakta oynayan çocuklara bakardım. Birinci cümlemiz bu. Buradaki fiilimsi ve çekimli fiili buluyoruz. Uçan kuşlar gördüm aşılmaz dağların ardında. Bu ikinci cümlemiz. Burada da yine fiilimsi ve çekimli fiillerin e, neler olduğunu yorumlar kısmında e, paylaşmanızı istiyorum. Konuyu ne kadar anlayıp anlamadığınız konusunda benim de bir bilgim olsun istiyorum. Alaycı bakışlarıyla bizleri izliyordu. Üçüncü cümlemiz.
Son cümlemiz yenilmez Türk ordusu Çanakkale'de bir destan daha yazdı. Evet, verdiğimiz bu dört cümle içerisinde fiilimsi ve çekimli fiilleri bularak yorumlar kısmında paylaşmanızı istiyorum. Şimdiden hepinize kolay gelsin. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.